Bugün eğitim görmezlerse, destek görmezlerse beş sene on sene sonra bunlar sporu bıraktığı zaman antrenör olmak isteyecek ama antrenör olamayacak.
Evet.
O zaman gelin bunlara eğitimi, evet böyle projeleri geliştirelim.
Evet. Bu gibi proje.
Yani elit sporcular, ille de hepsine yapın demiyoruz ama elit sporculara e, bu imkanı sağlayalım. Şu anda benim burada şampiyon olan sporcum Seda Demir diye Aydın'da yaşayan e, tam bu şartlara uyan bir sporcum var. Liseyi bitirdi. E, ya askere gidecek ya üniversiteye gidecek. Duyurdular. E, rica ettim, Erşan Bey olsun, e, Arzu Hanım'la görüştük. Dediler ki biz yardımcı olmaya çalışacağız. E, gerekli şeyleri aldılar. E, bilgileri verdik biz onlara, yazılı sözlü olarak verdik.
Evet.
Şu anda e, şampiyon boksörümüz e, Seda Demir'in Aydın'da e, okuluna devam etmesi için çalışmalar yapılıyor. Burada kulübümüze ve kavram dershanelerine e, haliyle bir minnet borcumuz oluyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Bu arada borcu da yani reklamları da çaktık. Ee, artık yani bu kadar bir biz de yani sponsor olanlara bu kadar yürekten desteğimizi verdik.
Yani teşekkür ediyoruz.
Erşan Bey'i kutluyorum. Bu gibi çalışmalarda gerçek bir Beşiktaşlı.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de bir Beşiktaşlıyım. Peki bu akşam Beşiktaş ne yaptı? Özellikle on üç dakikada e, Hilbert'le öne geçmiştik. E, sonra da Peter Proch özellikle beraberlik golünü e, Stoke City adına attı. Ve değerli izleyiciler müthiş bir e, müsabaka. E, Beşiktaş inşallah büyük bir başarıyla buradan e, ayrılır ve e, şu an bir bir devam ediyor. E, gelen e, yönetmenim, sevgili yönetmenim bize bildiriyor. Evet Semih Bey, özellikle e, eğitimin sporla iç içe olmuş desteklendiği bir proje. E, motor sporları dendiği zaman Motosiklet Federasyonu'nda böyle bir projeniz var mı?
Evet. Şimdi öncelikle eğitimi verebilmemiz için bizim maalesef şimdiye kadar motosiklet sporu, otomobilde biraz daha farklı ama motosiklet sporunda maalesef antrenman yapacak veya yarışlarımızı düzenleyeceğimiz parkurlarımız veya pistlerimiz yok bir kere.
Evet.
Şimdi sporcularımız var, cevherler var. Mesela Kenan Sofuoğlu'nun bu geçen hafta pazar günü yapmış olduğu süpermoto pisti Akyazı'da Türkiye'de ilklerden bir tanesi. Neden derseniz maalesef Kenan'ın dahi bir dünya şampiyonu Kenan'ın dahi e, maalesef antrenman yapacağı bir pistimiz dahi yok. Bu maalesef çok acı bir gerçek.
Çok içler acısı bir şey bu. Yani buna rağmen bu başarılar gelmiş.
Yani kesinlikle insanlar e, olmadık yerlerde antrenmanlar yapıyorlar.
Evet.
Olmadık yerlerde e, işte kendilerini geliştirmeye e, bakıyorlar. Mesela şunu söyleyebilirim. Kenan Sofuoğlu'nun dünya şampiyonası, Almanya şampiyonu aynı zamanda dünya şampiyonu, dünya ikincilikleri var, üçüncülükleri var. Ama İstanbul Park gibi bir yerde maalesef antrenman yapamıyor. Yani gidiyor işte bir yerlerde işte para veriyor, çok büyük paralar karşılığı. O da müsaade ederlerse başka e, memleketlerde antrenman yapmaya çalışıyor. Bu da tabii ki maalesef e, faydalı olmuyor. Yani İstanbul Park bizim, evet tabii ki.
Sözünüzü burada hemen girmek istiyorum. Şimdi Kenan Sofuoğlu tabii sportif başarılar Türkiye'yi tüm dünyaya tanıtma başarısından sonra Başbakanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın köşküne motosikletle girebiliyor ama İstanbul Park'ta antrenman yapamıyor. Bu ne çelişkidir?
Maalesef sanki orada bir orada bir sınır var, orada bir başka bir memleket var gibi bir İstanbul Park.
Biraz bunu e, irdeleyelim yani nedenleri ne?
Yani bizim yarışçılarımızın sanki bir hayali orada yarışmak. Ee, yine e, Federasyon Başkanımızın cesurca girişiminden sonra dört yarışımızı biz e, çok büyük paralar, çok büyük paralar vererek, yani e, üç yüz dört yüz bin, beş yüz bin lira masraflarımız hariç, yani eski paradan beş yüz altı yüz milyar lira dört tane yarışımızı biz orada yapabildik bu sene.
Evet.
Son yarışımızı yapacağız. Ve iki tane yarışımız da maalesef sezon başlangıcında Yunanistan'da yaptık. Sırf yarışçılarımıza sezon açılışı olsun diye Yunanistan'a paralar vererek, ki orada da dostlarımız var sağ olsunlar, biz sporcularımızı oraya götürerek Türkiye Şampiyonası'nın ilk ayağını orada yaptık Mehmet Hocam.
Evet. Evet.
Ve ikinci şampiyonamızı Bulgaristan'da Pleven'de yaptık. Eski Plevne'de. Ve yine başkanımızın katkılarıyla sonra e, tarihler uymadı. Şimdi işte dört yarışımızın sonunu da İstanbul Park'ta yapacağız. Altı yarıştan sezonu bitireceğiz pist yarışında. Ama yine acı gerçeğe geliyorum. Çok büyük paralar, yani yarım trilyonlar eski parayla para vererek İstanbul Park'a biz giriyoruz. Masraflar hariç ve e, sporcularımızın e, yurt dışında e, kondisyon bakımından bir yerlere gelebilmesi için İstanbul Park gibi bir pistte antrenman yapıp ancak Avrupa ve Doğu Avrupa şampiyonalarında boy göstermelerini sağla, sağlayabileceğiz, sağlıyoruz. Ben şunu söylemek istiyorum. Yerel belediyelerin, İstanbul, Ankara başta olmak üzere ve diğer illerde de gerçekten yerel yönetimlerin, valiliklerin, belediyelerin araziler tahsis ederek bu spora çok büyük katkıları olabilir.
Evet.
Biz onlardan sadece arazi istiyoruz. Yani büyük araziler istiyoruz. Orada bu sporun ve cevherlerin alttan gelen gençlerin yetişebilmesi için ve bizim de Türkiye'de biz de varız gibi deme, dememiz için, bir sürü Kenanlar yetiştirebilmemiz için böyle yerlere ihtiyacımız var.
Evet. Bu talebimiz var.
Hatta Kenan birkaç sene daha belki yarıştıktan sonra hadi gel Kenan, işte sana bir gençler, işte pist ve bunları yetiştir diyebilmemiz lazım.
Evet.
Çünkü gerçekten Kenan büyük bir cevher.
Ve Kenan'ın gururu, gururu.
Türkiye'nin yetiştirdiği gururu.
Bir de peki talep ediyoruz ama talep ettikten sonra Sakarya Akyazı'da böyle cesur yürek bir belediye başkanı var. Neler yaşandı?
Kesinlikle.
Ya, verilince o alanlara, arazilere neler yapılıyor? Beraber görelim mi Sayın Valinin de yapmış olduğu bu açılışı?
Tabii ki. Sağ olsunlar gerçekten.
Ama önce bir e, elektronik posta okumak istiyorum. Hayırlı geceler Mehmet abi. Amatör spora verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ediyorum.
iki bin on bir iki bin on iki sezonunda Süper Amatör ve Amatör ve Bölgesel Amatör Ligi'ndeki bütün takımlara başarılar diliyorum. Alper Kaderoğlu yollamış. Yerel futbol sitesi Bağcılar Güngören muhabiri. Alper kardeşim e, hemen buradan okuduk. Bir tane de boks adını okuyalım. Sayın Mehmet Çelik, size ve konuklarınıza iyi akşamlar diliyorum. Ben Beşiktaş Boks Teknik Menajeri Dursun Ali Yılmaz. Böyle güzel programlarınızla halkımıza boks sporunu sevdiren, bizlerin sesini duyurmanızı sağlayan size ve Tek Rumeli T V'ye teşekkürümü iletir. Bu güzel programımızın ve başarınızın devamını dilerim saygılarımla demiş. Yıldıray Bey yollamış bunu. Ee, biz de buradan kendisine sevgi ve selamlar. Evet, e, çok anlamlı mesajlar veriyor Semih, e, Semih Temeltaşı. Evet, biz talep ediyoruz diyor. Bu branş da var diyor. Çocuklarımız e, ve Kenan Sofuoğlu'na gelecekse bakın arkadaşlar, sadece bir motosiklet sporu değil hadise. Oradan bir sporcu çıkıyor, milyarlarca para kazanıyor ve bunları lösemili çocukların tedavisinde, bedensel engelli vatandaşlarımızın gelişiminde ve hayati idame parkurunda onlara yansıtıyor. İşte sporun evrensel güzelliği bu. İşte güzel yerel yöneticiler ve oradaki valiler. Şimdi bu güzel açılışa, Süper Moto pistinin o anlamlı açılışına sizi götürüyoruz efendim. Sakarya Akyazı'dayız.
Evet, Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız.
Projelendirmeden olmaz yani. Merhaba. İyilik hamdolsun. Valla. Şimdi değerli arkadaşlar, bugün e, Sakarya'da, Akyazı'da gerçekten Türkiye'nin son zamanlarda gururu olan bir sporcumuzun Kenan Sofuoğlu'nun önderliğinde oluşturulmuş olan motocross pisti ve Türkiye Şampiyonası'nı gerçekleştiriyoruz. Şampiyona vesilesiyle bu açılışı da yapmış oluyoruz. Başta federasyon başkanı, yöneticileri, sporcular, siz misafirlerimiz olmak üzere hepinize teşekkür ediyorum. Bu pistin hayırlı olmasını diliyorum. Bu pistin yapılmasında Kenan Sofuoğlu federasyon büyük destek verdi. Ama en büyük desteği Büyükşehir Belediye'miz gerçekleştirdi. Başkanımıza da teşekkür ediyorum. Bizler de elimizden geldiğince katkı sağlamaya başladık. İnşallah hayırlı olur. Ben e, Türkiye için ümit vaat eden bu alanda dünya şampiyonu çıkardığımız bu spor dalında inşallah yeni sporcular da yetiştireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kazasız belasız inşallah e, bu programı da bundan sonrakilerde gerçekleştiririz. Bismillah deyip açıyoruz. Kenan geliyor.
Hadi. Hadi bismillah. Hadi.
Hadi hayırlı olsun. Sayın Valim, öncelikle sizi kutluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Ee, nasılsınız efendim?
Sağ olun.
Görüşmeyeli e, çok güzel gelişmeler var Sakarya'da.
Evet, çok sağ olun. Edirne'den sonra Sakarya'da da her açıdan buraya katkı sağlama, gelişme sağlama adına çalışmalar yapıyoruz. Spor e, tabii bunun en başında gelen e, konu. E, spor çeşitliliği açısından da Sakarya oldukça zengin. Bugün açılışını yaptığımız bu pistte Türkiye'nin tek spor e, pisti bu alandaki motocross e, yarışmalarının yapılabildiği. Biliyorsunuz Kenan Sofuoğlu dünya şampiyonu, o Sakaryalı. Ee, onun da önderliğiyle hep beraber böyle bir pistte e, kazandırdık. Bugün Türkiye Şampiyonası yapılıyor. Biraz önce Paintball'un Türkiye Şampiyonası'nı tamamladık. O da Sapanca e, Kırkpınar'da. E, böyle e, yelkenden küreye, e, sporun e, doğal spor, doğa sporları diyebileceğimiz alanlardaki e, çeşitlerini de Sakarya'da gerçekleştiriyoruz. Hem tesisler kazandırıyoruz hem sporcularımızı geliştirme, yetiştirme konusunda da katkı sağlıyoruz.
Sayın Valim, tabii iki bin yirmi artık adayız Türkiye e, tabii Paralimpik ve Olimpiyat oyunlarına.
Evet.
E, peki Sakarya'da bu gelişmeler özellikle iki bin yirmi aday olan ülkemiz e, sporu adına e, ne gibi katkılar sağlıyor ve bu e, süreç içerisinde tesisleşmede önümüzde valiliğimizin e, projelendirme neler var?
Evet, bizim e, tabii e, iki bin yirmi iki olimpik e, spor dallarından en azından birkaç dalda e, müsabakaların yapılacağı bir Sakarya olmasını istiyoruz. Özellikle Kürek e, Federasyonu ile beraber yaptığımız e, bir kanal projemiz var Sakarya Nehri kenarında. O projeyi gerçekleştirdiğimiz zaman Türkiye'de olmayan e, bir e, alanı da biz gerçekleştirmiş olacağız. Onun dışındaki spor dallarında da Sakarya İstanbul'a, Ankara'ya çok yakın, coğrafyası çok güzel, tabiatı, güzellikleri, e, turizm cenneti, e, spor da turizmi destekliyor. Sporun bu çeşitli alanlarında da e, Sakarya'yı geliştirmiş olacağız.
Sayın Başkanım, öncelikle Sakarya adına bu gelişme açısından sizi kutluyoruz. Duygularınız nelerdir?
Teşekkür ederim. Ee, gerçekten bizim için de tarihi bir an. Ee, böyle e, güzel bir sporun Sakarya'mızda da bundan böyle sergilenecek olması, bu yarışların yapılacak olması bizim için de gurur kaynağı. Her şeyden evvel Sakarya'nın yetiştirdiği sporculuğuyla, ahlakıyla Türkiye'de örnek olacak bir kardeşimiz olan Sayın Sofuoğlu'nun önce kendi gayretleri, daha sonra Büyükşehir Belediyesi'nin de katkılarıyla bu pisti meydana getirdiğini ifade etmek isterim. Gerçekten doğru bir iş yapmışız. Bugün bu